Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle bilgili kutu oynayacağız.
Odun odun.
Ciddi durdum oğlum, değil mi?
Durma.
O zaman kutuyu alalım. Bu bilgili kutu abi. Burada gerçekler konuşulacak. Bunun içinde bir şey var ve biz onu bilgiler sayesinde bulmaya çalışacağız. Bu kadar basitti. O zaman ilk yarışmacımız Sarı Mustafa'yı buraya çağırıyorum.
Şimdi ilk sorumuzu soruyorum. Bunun bir sürü tuşları var. Nedir bu?
Hesap makinesi.
Noktalama atış yaptım.
Okudun mu lan sen kağıtları?
Yemin ederim okumadım.
Baktın mı lan?
Bakmadım.
Error verdi error.
<laughs> Vallahi bakmadım.
Tam kamerada gözüküyor zaten.
Baba. Baktın mı lan?
Ya yemin billah bakmadım.
Lan bunun şansı dişi bu,
Oğlum
Kur'an getir lan.
bakmadım dedi.
bu kadar kolay olamaz.
Kur'an getir, çarptırma.
Tuşları var diyor.
Lan tuşları var. Onu
Hesap makinesi de olabilir sonuçta. Sıradaki yarışması, yarışmacımız Çağlar kutusu geliyor.
Bakıyorum hocam.
Hayır la.
<laughs>
Birinci sorumuz da geliyor şimdi.
Bir saniye.
Tamam. Küçük bir kutusu vardır.
Küçük bir kutusu vardır.
Evet.
Küçük bir kutusu vardır. Küçük bir kutusu.
Error.
Evet.
Küçük bir kutu.
Evet.
Lan tamam anladık ha. Mavi sandığa döndü olay.
<laughs>
Hadi bir şeyler yürü.
Kutusu var. Tamam, nasıl bir
İkinci soruya geçeyim yoksa.
kutusu şu an içinde mi?
Evet.
Sürpriz yumurta. Bildin mi? <laughs> Ben ciddiyim.
Hayır ya, bilemedin.
Ver.
Al bakalım cezanı. Bamya tohumu. Kafana göre iki üç tane at.
Çök bakayım Çağlar çök.
Çekirdeği varmış lan bunun.
Zencefil daha kötü.
Vallahi ikinci yedikten sonra bir bok oldu.
Öyle ben sirke içtim. Eşek gibi içeceğiz. İkinci soruya geliyor. Okulda elden ele verilir. Çok istenen bir şey.
<laughs> Tamam. Vay anasını. Küçük bir kutuda var derken bu muydu ya?
Evet söyle bakalım ne? Tahmin yürüt.
Silgi.
Mal.
Evet. Yanlış bir şey. Yanlış.
Soğan bir daha şu an cezayı.
Silgi değil mi?
Cezayı getir.
Harbiden kaşık getirecektiniz neyse.
İkinci tahmin cezamız geliyor. Buyur bakalım. Pul biber.
Ne kadar, ne kadar iyi?
Kafana göre ye. Bir iki tutam ye.
Mümkün evet zaten.
Çok güzel tadı var.
Tamam oğlum şunları kaşık al.
Yok gel.
Oo acıymış lan.
Biçimlik daha iyi.
İki çimçin kaldı.
Sus.
Çimçik değil o. Git.
Tamam yeter yeter koy yeter.
Sana da gel.
İyi misin lan? Tamam. Üçüncü soru geliyor bak. Siyah bir renktedir. Siyah renk, siyah, siyah.
Bu, bu son sorum şimdi.
Evet bu son sorun.
Ya bunu da bilemem ki ben şimdi.
Tamam siyah bir renkte.
Oğlum üç soruyu aklına getir. üç, üç sorudan bir.
Getirdi zaten çıkardı bak.
Küçük kutu elden ele dolaşıyor.
Evet. Evet.
Siyah renkte.
Hı hı. Bu üç sorudan
Okulda kullanılan bir şeydi bak.
Silgi değildi.
tamam.
Tamam he.
Es. Lan bir işte.
Ya artık bir. Siyah bir renkte.
Benim.
Küçük bir şey miydi bu?
Evet.
Evet dördüncü sorumuz.
Kalem tıraş.
Getirin cezayı.
Cezayı getirin.
Ne bakayım ha?
Tamam bak bakalım.
Ananı satayım uç kutusu. İçime doğdu şimdi. Siyah renkte. Vay babasını.
Getir getir cezayı getir.
Ver baba cezayı ver.
Üçüncü cezayı da al dede. Bu bu.
Hırrı yedin hırrı.
Bunu size yedirirken çok tatlıydı da şimdi yerken.
Çarpadanak so.
Tamam mı? Siz bu kadar yemiştiniz yani.
Ha, ona tek at bakayım bir.
Tamam yeter. Tek de atacağım. Bakın dökme ha.
Tamam at geçsin yürü bakalım.
Sek at ona bir.
Döktün zaten hepsini aşağı gördün. Dökeyim var.
Tamam at git.
Obo.
Öyle lan!
Gözün ya.
Vallahi kızasım geliyor benim.
İyi.
E bu hiçbirini yapmadı ki hepsi.
Çık hadi.
<laughs> Bak böyle.
Üçüncü yarışmacı Hasan Şaptalı.
Al kutunu.
Kutun geliyor tut. Tut. Bir.
Açma. <laughs> Açma.
Lan birinci sorun da geliyor. Hazır mısın?
Hazırım bebeğim.
Tamam. Farklı farklı çeşitleri ve renkleri vardır.
Bu soruyu yazanı.
Renkler var, çeşitleri var.
Sen cezayı hazır et bir yandan.
Dur bakmam demiş.
Sorduğumuz soruyu, soktuğumuz boruyu. Farklı rengi?
Ve çeşidi.
Yok bilemedim, cezayı getirin. Ben bilemem.
Tamam ben, ben getiriyorum.
Getir, gönüllü ceza istiyor.
Başla.
Cezan geliyor. Limonlu ve tuzlu su.
Ne kadar içeceğim bunu?
Kafana göre iç işte.
Yarısına kadar.
Yarısını iç de.
Al. Ha ne ya?
Lan tamam iç birazını, yarısına gelene kadar iç bari.
Bizdir diyene kadar.
Biz bilmek. İçeceksin onu.
E hani içerdiğin şifaydı?
Lan şifa oğlum iç iç.
<laughs> Birazcık pul biber kataydın keşke içine ya.
Dik dik kafana dik.
Sir sirke bitmiş evde.
Pul biber de ver, verek mi?
Aa şurada dolu var.
Yok bu kadar.
Yavaş yavaş.
Daha aynı duruyor ha. Sonra su iç.
Su biraz daha hafif. Ha öyle ha.
Tamam lan yeter tamam.
Tamam. Ah tamam. O zaman geçelim.
Ver suyumu getirin şuna.
Tamam di diğer bilgiye geçelim.
Diğer Hasan, sıra ikinci bilgimizdeyiz.
Heh. Sor bebeğim.
Küçük bir tuşu vardır.
Gözüküyor.
Getirin lan cezayı.
<laughs>
<laughs> Bu da bu hep içmeli.
Lan al al cezanı al. Biberli turşu suyu.
Ben kusarım bunu işte.
<laughs> Üç yudum.
İç iç.
Vallahi kusarım.
Üç yudum baba. Hiçbir deneyim yok, kazanmadık yani o kadar.
Başladı mı?
Deminki mi iç yeter.
Oğlum bir şey koymadın değil mi? Bu farklı kokuyor ya.
Yok lan turşu suyu.
Lan deminki mi iç yeter.
Aynen. Deveki gibi hiç. Evet hadi.
Daha aynı duruyor ya.
İki oldu. Ee. Bir tane daha.
Sonraki ceza bana eline koyacağım.
Lan içilmiyor, içilmiyor.
Ben ne yapabilirim?
Ben ne yapabilirim?
Biz turşu suyu içiydik.
Aa.
Kahve, zencefil.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Vallahi evet. Evet.
Bu kadar mı? Hasan, iyi misin lan?
Yani gidelim he. Ya.
Tamam, üçüncü soru geliyor. Bu acını alır. Eğitimde kullanılır.
Lan şunu atacak bir şey ver ya.
Hadi hadi hadi.
Şey şey konuşuyorsun lan, nasıl soru soruyorsun sen?
Eğitimde kullanılır.
Sınıf, sınıfta benimki gibi bir şey.
Okul eğitimi.
Bak tuşu var, çeşitli renkleri var. Daha yeter.
Tuşu var.
Sen de bana böyle yapıver, tamam mı?
Kalem. Kalem lan.
Evet, bildim. Aç kutuyu. Neymiş bak bakalım.
Çıkarsa göster.
Ah kalem. Ben Abdülhamit'i savundun. O benim kalemim. Ben de bunu sabahtan beri arıyorum.
Tamam.
Ver. Hı. Evet Mustafa'cığım, sen sıra bize sordun, cezaları çektirdin, sıra bizde.
Allah çektirmesin, iyi bakalım.
Evet, kutunu fişekliyorum.
Gelsin.
üç iki bir Thunderbirds Argo. <laughs>
Şey kapan gibi kaptın lan kutuyu.
İçini açmak geliyor içinden ya. Neyse.
Böyle ne hissediyorsun? Ne çıkacak içinden?
Sallayabilir miyim?
Büyük çıkacak.
Salla. Yok sallama.
Çok sallama.
Sallama lan, dokun.
Çok sallamayayım. Çok sallamayayım.
Evet.
Az sallayayım.
Midem yanıyor lan.
A- araba çıkabilir. Evet. Soruyorum hazırsan.
Merhaba.
Sorayım mı? Bu bir bilgi toplama aracı.
Bilgi toplama aracı.
Evet.
Aracı değil de cihazı de.
Evet, cihazı.
Bilgi toplama cihazı.
Evet. Bunu NASA bile kullanıyordur, emin ol.
Bu mal bilemez bak da gör.
Bu NASA kullanıyor lan bunu.
Bilgi toplamak için.
La bilin lan kendisi çok.
Evet evet. Bilgi toplama cihazı. Of, NASA kullanıyor bunu. NASA NASA.
Bilgi toplamak için.
Evet. Eh,
Elleyemeyeyim mi?
elleme lan. Aa, tekte attı çocuk.
C D kart.
Yanlış. Ha, evet. Evet Mustafa, bu senin kutsal bir cezan dostum.
Antibiyotik.
Evet, bunu virüse birebir önceki videolarda zaten
Niye hep böyle şeyler geliyor ya?
Önceki videoda fazla dezenfekte olmamışsın, onu duyduk. Biz de bunun için böyle bir plan hazırladık.
Senin bahtın yok oğlum.
Suyumu da yanıma ver, getir de.
Evet, suyu hazır, tamam. Kar o karışmış biber. Biber içine karışmış.
Biber dökülmüş olabilir.
Yani yarısını yut, yarısını ye.
Yarısını yiyeceğim.
He?
Yarısını yut, yarısını ye.
Isırmadan yutun.
Böyle bana ne?
Ver.
Ya sana
Ver.
Allah Allah. Şu susabilir mi?
hizmet mi edeceğim?
Bu ne karışıyor?
Konuşma lan.
Bıçak vardı burada. Ver.
Sunucu mu ne lan bu?
Bıçak o pis o bıçak.
Lepe.
Parçalanır vallahi.
Ha, herkesin sen de geri zekalı.
Elime şey yapmasan yok mu?
<laughs>
Mal.
İki.
Al şunu.
Bak bak dışı var mı? Bak bak.
Bak bakalım, bak bak bak.
Hadi hadi yürü yürü.
Yarısını yiyeceksin, yarısını yut.
Yut tut diyor.
Yut çabuk.
Onu yutacaksın, onu da
Hele
Lan
yiyeceksin.
çiğnenmeden yutulmuyor.
lan yutuluyor. Küçükken biz çok yuttuk. Üstüne su içeceksin.
Çabuk suyu ver.
Aha orada.
Yarısını da
Lan suyumuzu bir ver. Biber, biberle getiriyorsun lan suyumuzu bile.
Şunu da ye bak. Şunu da yesene.
Diğeri kolaymış hocam.
Yok sus.
Yarısını yuttun, yarısını ye. Bizi kandırıyor. Hayır, o bir videoda hile yaptı, bunu da yapamaz.
Evet usta, neyi yemiyorsun?
Bu videoda ben oynuyorum.
Ne yiyemiyor?
Onu?
Lan yedim yarısını yeter.
Bu videoda ben yapıyorum.
O, onu yuttun, bunu çiğneyeceksin.
Yiyeceksin lan onu.
Yok öyle ben yemem onun yarısını marısını.
Ağzına sokarım onu. Ye lan.
Yok yemeyeyim. Bir önceki videoda sen bile oynamadın lan.
<laughs>
Bundan beraber içeceksin lan.
Ne kadar sirke suyu içtik.
Bu videoda ben oynuyorum.
İç iç.
Ben bilmem.
Onu alın.
Öncekine say.
Tamam, o sarımsağı yiyeceksin. Onu da yut o zaman.
Yok hele yok, bu otursun.
Onu da yut.
Sunucu bile değil lan bu.
Yut lan onu.
Buraları kes lan.
Oyuncuya bak sen.
Biz neler içtik burada.
Elle.
Ben de senin adalet.
<laughs> İkinci, ikinci bilgi verelim. Bilgiler içerisinde depoluyor.
Flash bellek.
Hayır, flash bellek değil.
Flash. Flash.
Yo.
Ne?
Ne?
Ha, bildi işte, ne yapalım.
Ya flash yok ki, bellek var.
Lan bildi diyor. Flash.
Hani çıkartma flash bellek çıkıcı onun içinde.
Lan flash işte.
Bak uç kutusu.
Aa, otuz iki gigabayt flash bellek.
<laughs>
<laughs> Mal.
Tamam.
Mustafa, Mustafa arkadaşım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Al bakalım. Bu senin hediyen.
Ben sallayayım mı?
Sorularımız. Birinci soru geliyor, hazır mısın?
Hazırım.
Anahtarım.
Ceket, mont gibi kışlık giysilerin ön tarafında bulunur.
Hadi atla ya, ne olur onu söyle ya.
Ön tarafında.
Üstüne ceket mi geri zekalı?
Hayal ediyoruz değil mi? Cep mi?
Bu ne ya? Ha, o zaman.
Ney?
Cep dedi.
Cep.
Hayır.
Hayır.
Yanlış. Soğun şuna bir ceza.
Dur dur. Ver bana.
Son bir tane şey kaldı, onu da.
Cezan geliyor. Bir bardak tuzlu su.
Hepsini içmiyorum yani.
E yarısına kadar iç.
Tamam, yarısını da içsen olur. Sen yarısını da iç, bir şey olmaz.
<laughs> Oğlum o kadar tuz var ki artık böyle. Ben onu hasta olduğumda boğazlarım geçsin diye içerdim.
Oğlum.
Şifaymış o da.
Oğlum bizim yani bizim kanımız hep şifa üzerine, anlıyor musun? Ceza şifa.
Tatlı tatlı yemenin acı acı osurması olur.
Ay iki yudum daha aç abi.
<laughs> Tamam, iki yudum.
Evet, güzel.
Geber lan.
İkinci sorumuz. Hazır mısın?
Hazırım.
Bazen bozulabilir.
Fermuar.
Hayır.
<laughs> Başka yok ki çünkü.
Hayır.
Ön tarafta fermuar var.
Hayır ama fermuar değil yani o. Mustafa cezan sportif bir aktifte.
Aktifte mi?
Plank. Bir dakika.
Plank mı?
Plank ne mi?
Şöyle mi durmaydı?
O ne?
Evet, bilen bilir. Cezaya geçelim. Evet Mustafa, bir dakikan başladı. Ne hissediyorsun? Mustafa oradan saatini de açıyor ya. Sayan var mı?
Çok var da.
Burada otuz.
Sen ne açtın orada?
Hemen çık.
Siz şimdi gazlık manzık yaparsınız.
Yük bindirek mi ya?
<laughs> Durun, kendimi tutamıyorum şu an.
Karın ağrısı geldi mi?
Tuzlu suyu da içince bir şok oldu.
Oğlum arkadan başka bir şey çıkmasın ya.
Osur osurma ha.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Üçüncü soruya hazır mısın?
Hazırım.
Hareket yönü vardır.
Hareket yönü var.
Ya bir kere mi yapacağız ha?
Fermuar, hareket yönü.
Bak şu e, hani şu demirle çekiyoruz ya. Onun kenarlarındakinin ismi ne?
Evet bildi. Fermuar rayıydı o, ray.
Tamam, fermuar dayı.
Evet.
Tabii.
Mustafa biliyor. İlk kez cezaları bitirmeden helal olsun. Şimdi ikinci yarışmacıya geçiyoruz.
Yattım.
Bıktık. Kafama açıyordum ha.
Çağlar.
Evet.
Hazır mısın?
Evet evet.
Birinci sorun geliyor.
Sor.
Erkeklerin özel taşınabilir bir eşyasıdır.
<laughs> Sen ne taşıyor çok merak ettim. <laughs> Bunu hangi hakla sorduğunuzu çok merak etmek istiyorum. Erkeklerin
Kutunun içindeki neydi lan?
erkeklerin <laughs> erkeklerin ne?
Sana ne lan?
Bir daha sor.
Erkekler.
Erkeklerin özel taşınabilir bir eşyası.
O olmazsa hiçbir şey alamadı dışarıda.
<laughs> Çok kolaydı bu mesela.
Ne?
Baktınız mı fotoğrafıma falan? Kaç lira vardı içinde?
<laughs> Kaç lira diyor.
Ha?
Boşu boşuna yaz.
Cüzdan.
Ya soruyu söyle hadi, cevabı söyle.
Cüzdan.
Bildin, verin. Ha tamam.
Ben deyince mi bildim?
Aa yemek yiyecek eve gidip ya.
Al bu kutun senin.
Dikkat et.
Aha bu da soruların. Biri, bir.
Ne koydunuz lan bunun içine?
Haberlerde her gün uyarırlar.
Ne için uyarırlar?
Oğlum bir şey yok ki bunun içinde.
<laughs> Evet yok.
Var.
Temsili koyduk.
Evet.
Eda keşke bana bunu sorsaydın ya.
Ben karışmıyorum. Evet. Hasan çabuk.
Ben de buraya şey için çağırırız bileyim.
<laughs> Oğlum sen kendin geldin.
Video sonunda tek tek.
Mustafa dedi sağ ben geçeyim diye.
Tamam tamam hadi.
Geçeydin oğlum. Geçme diye.
Haberlerde
Her gün uyarıyorlar baba.
Ben bilmiyorum.
<laughs>
Baktık ya baktık diyor herkes. Cezası ne?
bu dönemler mi uyarıyorlar?
Cezası bu mu?
Lan bu dönemler mi uyarıyorlar?
Ha?
Bu dönemler mi uyarıyorlar?
Evet.
Maske takın diye.
Aferin lan, nereden bildi şerefsiz aç.
Şuraya bak ya.
Oğlum ya bilemeyecekti ne güzel ya.
Bildi ya.
Evet Mustafa şimdi sana bilgi...
Kutunu verelim.
<laughs> Açılıyordu.
Ah düşüyordu. Hazır mısın? İlk sorun.
Hı,
Her öğrenci kullanır. Hadi bakalım.
ya niye böyle bir iş yaptın ya?
Şuna bir şey sokak da beni.
K.
Vallahi rahatlayamam.
Oğlum öğrenci her şeyi kullanır.
Bana ne?
Ne kullanır?
Bana ne?
Bilmiyorum işte ne.
İkinci soruyu sor abi, bunu pas geç.
Yok.
Tamam ceza.
Has.
Tamam tamam söylüyorum. O zaman dur bir şey tahmin verin de öyle cezayı. Öğrenci kartı.
Hayır. Cezanı söylüyorum.
Oo.
Ne?
Dans edeceksin. <laughs>
Utanç vereceğim ha. Oyna lan.
Oynuyor mu?
Köpek.
Oyna baba.
Dur dur.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Yazdım tamam kapat.
Yok. Ben kabul etmiyorum.
Kapatır mısın arkadaşım? Yaptım daha ne?
İkinci soruyu soruyorum. Sınıfta elden ele gezer. Artık bil ya.
Silgi.
Evet. Aç bakalım ne varmış.
Diamond yüzük var. <laughs>
Bunun için uğraştım.
Evlenme.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar videomuzu için teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Sen var ya.
Evet arkadaşlar videomuz için
Allah seni alsın.
Evet arkadaşlar videomu izlediyseniz beğenmeyi, beğenmediğiniz yerlerde yorum kısmına yazarsanız seviniriz. Kanala abone olursanız da çok makbule geçer. Evet tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.